Herkese merhaba. Ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Zeynep Rümeysa Tunç. Bugün sizlere Konyaspor hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Konya Gençler Birliği adıyla kurulan ve bin dokuz yüz altmış beşte Konyaspor adını alan kulüp, Türkiye futbolunun köklü temsilcilerinden biridir. Yeşil beyaz renkleriyle sahalarda mücadele eden Konyaspor, Konya'nın tarihine ve kültürüne kök salmış bir futbol mirasını temsil eder. Takım maçlarını yaklaşık kırk iki bin kişilik kapasiteli modern mimarisiyle dikkat çeken Konya Büyükşehir Belediyesi Stadyumunda oynar. Konyaspor'un başarı hikayesinin en parlak anlarından biri de iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Türkiye Kupası'nı kazandığı o unutulmaz zamandır. Ardından gelen Süper Kupa zaferi ve Avrupa arenasındaki mücadeleler kulübün o unutulmaz e, anlarına eklenir. E, yalnızca Konya'nın değil, Türkiye'nin de dört bir yanındaki taraftarlar için de bir umut ve heyecan kaynağıdır. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Süper Lig'i altmış sekiz puanla üçüncü sırada tamamlamaları ise kulüp tarihine altın harflerle yazılmıştır. Konyaspor'un güncel yönetiminde kulüp başkanı görevini Ömer Korkmaz üstlenirken ikinci başkanlık görevini ise Adem Bulut yürütüyor. Bulut özellikle kulübün ekonomik sürdürülebilirliği, altyapı çalışmaları ve sponsorluk anlaşmalarında da aktif bir rol üstleniyor. Teknik direktörlük görevinde ise tecrübeli isim Recep Uçar bulunuyor. Uçar'ın futbol felsefesi genç oyunculara fırsat veren ve modern futbol anlayışını sahaya yansıtan bir yaklaşım içeriyor. Konyaspor sadece bir futbol kulübü değil, kentin simgesi, binlerce insanın e, bir yaşam biçimi ve tutkusudur. Ana sporun TÜMOSAN olduğu, e, diğer destekçilerin katkılarıyla Konyaspor sahada mücadele ederken saha dışında da büyümeye devam ediyor. E, Yeşil Beyaz hikayesi her sezonda güçlenerek e, ün kazanıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.